Arkadaşlar merhaba. Biliyorsunuz Epson L3050 ve bunun türevi yazıcılar tanklı yazıcılar oldukları için uzun süre kullanılmayınca kafalarındaki mürekkep maalesef kuruyor. Onun için bu yazıcıları haftada en azından bir kez kullanmanızı tavsiye ediyoruz. Fakat oldu ki yapmayı unuttunuz bu işlemi, yazdıramadınız. Mesela benim önümdeki bir müşterimizin makinesi bundan pastaların üzerine özel gıda boyasıyla baskı yapıyor. Tabi gıda boyasının kalınlığı normal mürekkepten daha kalın olduğu için kafa ikide bir tıkanıyor. Bunların önüne geçmek için ya da en azından bilgisayar yokken hızlıca yapmak için bir tuş kombinasyonu var. Ondan bahsedeceğim size. Epson L3050'lerde normalde Power ve kırmızı dediğimiz iptal tuşunu beraber uzun süre basınca cihaz bu moda geliyor ve bırakıyoruz. Bundan sonra cihaz kafasındaki nozulları temizlemeye başlıyor. Bu belirli bir süre sürüyor. Daha sonra sizden tavsiyem şu olur. Bilgisayarınızdaki Epson yazıcının denetim masasındaki bakım özelliklerinden derin kafa temizleme, kalibrasyon gibi ayarları sırasıyla yapmanız. Eğer bunları düzgünce yaparsanız bir sıkıntı olmaz. Mesela bizim şu an yazıcımızda başka bir problem daha var. Kafa ile ilgili. Sıkışmış büyük bir ihtimal. Şimdi ona bakacağız. İzlediğiniz için teşekkür ederim.